Türk mafyaların memleketleri. Necati Arabacı, Konya. Sedat Şahin, Samsun. Nuri Ergin, Erzurum. Sedat Peker, Rize. Hurşit Yavaş, Sakarya. Erol Evcil, Bursa. Fırat Delibaş, Diyarbakır. Alaaddin Çakıcı, Trabzon. Kürşat Yılmaz, Giresun. Barış Boyun, Malatya. Hasan Heybetli, Siirt. Ali Yasak, Urfa. Hüseyin Baybaşin, Diyarbakır. Alaaddin Saral, Trabzon. Yakup Süt, Kars. Ahmet Turgut, Ankara. Serkan Kurtuluş, Bursa. Şirin Aksoy, Mardin. Beratcan Gökdemir, Erzurum. Abdullah Uçmak, Adana. Mehmet Ökten, Malatya. Kerbela Yasak, Diyarbakır. Menderes Kutlu, Adana. Ahmet Tekin Baykal, Aydın. Gani Güner, Bingöl. Tekin Kartal, Diyarbakır.